Abi bir şey dedim Faruk abi de.
Yusuf. Buyur abi. Dediğim gibi lan. Düz ola, dümdüz yap lan. Bak 30'un zahmet oluyor.
Evet, büyükteyiz.
Faruk abi ben tek bir şey diyeyim.
Kuzu pazarlığı.
Yok düz değil. Benim dediğimde daha senin dediğinde de. 2 lira daha tamam.
Ya o zaman.
Tamam yok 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 yok.
Bak bak bak. Bak bak.
Tutma vallahi isterse olsun.
Sıkı pazarlık var.
Ben bak hele huyumu biliyorum tutmam bak.
Tut lan.
Tutmam vallahi tutmam.
Tut lan.
Bak vallahi diyorum bak Allah'ın adını alıyorum bak.
Oğlan. 1 lira daha vereyim hadi.
Ha, yok yok Faruk abi.
Bir de sana, bir de sana, bir de
Evet, şu anda pazarlık devam ediyor.
Faruk abi. Bak çekil bak. Şu ya hele vermez. Şunu beni şundan rezil ettirme.
Vermem, vermem.
Ulan bunun anasının idiği yem değil. Bunun idiği yemini öğrenin.
Faruk abi. Faruk abi.
Lan bir lira sana, bir de sana.
Faruk abi bak. Şu kapıya gel ben seni hiç boş göndermedim.
Vermem kimse. Göndermedim, bir de sana, bir bana.
İşte yok Faruk abi.
Bir de sana, bir bana.
Faruk abi o zaman 24 lira.
Bak kurtulmadı lan.
Bunun anasının idiği yem değil.
Faruk abi.
Anası 5 ay içerideydi lo.
1 lirayı şu olandan 1 lira kesme. Bu olan 4'te kalkıyor. Bak hele vallahi 4'te kalkıyor.
Bir de sana, bir bana lan.
Bak hele bu olan vallahi 4'te kalkıyor.
Adam aşağı bir şey atıyor lan.
1 liralık şey yok mu şu olanın?
Bir şey bilmiyor.
Hay maşallah.
1 lira tut oğlan.
Sana bir şey diyeyim mi? Bu kuzunun 10 lira olması lazımdı.
Bak bak bak.
Avradını siktiklerim yeme 600 lira ittiler.
Şimdi
Ha şunu tut.
Diye kesime
Hayır.
Faruk abi bak.
10 lira koyuyorlar.
Onu tut.
Gel. Abi sen tutuyor mu? Gel dayı sen de tut gel.
ben kameraya çekiyorum bak.
Yok aman kameraya çekme dayı.
Fiyatını da söyle ben. Ne kadar dedin şimdi?
10 lira.
Kaç tane aldın 10 liraya?
Ne 10 lirası lan? Tut da şundan evet. Ne lan?
Kaç tane alıyorsun Faruk? 4 tane mi? Kaç oldu?
24'e. 24. Ya kesene lan.
Lafını bul söylüyor nasıl?
Baba yiyor mu?
Sen niye tutamıyorsun?
Adam sana da 10 lirası ya lan.
Ha. Ha tut.
10 lirası ya lan. Tut. Tamam. Tut ayağından.
Ay maşallah. Şimdi kaç lira oldu?
24, 24.
Kaç tanesi 24 ya?
4 24.
4'ü 24. Tanesi kaça geliyor?
Dayım bir müsaade ediyor musun?
Geç.
Bu ne ya? Aha.
Vallahi boyala değil hangisini alırsan.
Şunu lan.
Evet, şu anda ortalama kaç lira tanesi?
Hesapla işte.
Ver ulan. Ortalama tanesi kaç lira?
Ne koyuyorum başıma gibi oldu lan.
Vallahi kaçara geliyor Faruk abi?
6, 12, 5, 7, 10. 6, 12, 24. Aferin.
Altışara.
Ne?
6'şara geliyor.
Kaçta götürelim?
Evet, şu anda ortalama
Gitti.
He.
6'şar lira tanesi.
Bu.
Bu 4. Yanında tuttuk gitti biraz.
O.
Evet maşallah.
Götüreyim mi bunu?
6, 4 tanesi 6, 24. 6'şara geliyor.
Ben dönüp gönderim de hemen geliyor. Sen de sen. Efendim? Ha yeni dönüşte çıkıyorum.
Şu anda pazarlık bitti. 6 tanesi 24 lira.
Sen de.
Ortalama 6'şara geliyor.
Tamam ben onu alayım abi, ben onu alayım. Tamam abi, ben onu alayım.
Şu anda yüklüyor.
Koyun koyuna gidersiniz.
He. Hay maşallah, 6 tanesi 24 lira.
Aha aha. Faruk koş Faruk Faruk Faruk.
Kaçtı kaçtı. Ya oğlum olan işi biliyor. Asma yeri, yüzme yeri, her şeyi var.
Ha, telefonu açtı.
Eşe dosta tavsiye edilir.
10 bin lira para hazırlan diyor.
Kaldır hele.
Yeter lan. Allah sen bilen kardeşim benim. Bak ben sana telefonu açtım ben de getiriyorum.
Evet, şu anda tamam. Aldık. 6 tanesi 6 24. Uzun bir aradan sonra videolarımıza devam ediyoruz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizi sevgiyle selamlıyorum. Yaklaşık 1,5 aydır ki Şarkışla Hayvan Pazarı kapalıydı. Şu anda 4 olarak yeniden videolarımıza devam ediyoruz. Kanalımıza abone olur, beğenir, paylaşırsanız sizlere müteşekkir olurum. Videolarımızı beğenirseniz yorumlarınızı da bekliyoruz. Şarkışla Hayvan Pazarı'ndan herkese selamlar, saygılar. Şöyle tabii ki yer olarak Sivas Şarkışla Hayvan Pazarı. Şimdilik herkese selamlar, saygılar, hürmetler. Evet, pazarlık devam ediyor. 65'er.
Alırsan 2 lira verirsen adamdan dediğim adam.
55 veriyor abi bunlar. 55'e de 110.
55 lira, 110 lira diyor yani.
110 lira veriyor, tamam mı?
Diyor. Şimdi abimin istediği 145 diyor. Şimdi çiftine
Abi 145 istiyor da 100 almıyor,
145 diyorum, alıyor mu? Alıyor mu adam?
aa yok,
110 veriyor ha.
110 veriyorlar.
110 veriyor.
Ha 120 alan olursa pazarlık tam biterse vereceğim.
Doğru söylüyorum şimdi. Ha, bak, fiyatını sorduğun arkadaşlara şu anda.
Söyle yani internetten alıcı 120'ye bulursalar bitmiş pazar.
YouTube'a çekip atıyorum zaten siz.
Ha 120 liraya verecek bitmiş pazarlık.
YouTube'dasın şu an. Tamam kardeşim.
Kapı teslim nakliyesi de yapılır.
Aynen. Bak, şu anda 65 yerden 120
Yaylım düveli. Hadi. Atıyorum bana.
130 TL'ye herhalde pazarlık olur arkadaşlar.
Hadi çek şu düveyi ya rüzgarda dur da.
Bir al. Bir al. Alaaddin ne sattın?
He?
Ya. Bir tek duvar mı kaldı?
Şimdi çekiyorum. Şimdi söyle. Fiyatını kendin söyle yani. Ağzından duyayım bunu.
75 lira abi bu da.
75 lira da Türk parası.
Evet, 75 lira Türk TL, Türk parası. Evet.
Bu şey, cinsi ne bunun?
Çünkü mondunu kırmaz.
Moğduğun kırması, evet. Evet. Kaç aylık bu?
Bir yaşında kardeş.
Bir yaşındaymış. Vay maşallah, bereketli olsun inşallah.
Bir yaşında abi.
Şimdi söyle abi. Evet.
Lira olursa veriyorum.
Fiyatı. Pazar daha 7 aylık gebe, evet.
7 aylık gebe.
7 aylık gebe 100 TL. Kendi ağzından da duyduk. Bereketli olsun kardeşim. Hayırlı olsun inşallah. Pazar ola. Evet, bunlar böyle 7 aylık gebe. Tüccarlarımızdan Mikail. TL. Ne kadar fiyatları Mikail Baba?
Arasına bir ara bizim şey
Vallahi sattık malımızı. Bir tane şu ineğimiz kaldı. Bir de şu rahatsız bir ineğimiz var. Onların ikisi kaldı. Geri kalan malımızı sattık.
Bereketli olsun kardeş. Ne kadar abi? Fiyatlarını öğrenelim.
Şu ineğe 115 lira para diyorum arkadaş.
115 lira.
Evet, kurbanlık etli.
Bereketli olsun. Evet. Evet.
Evet.
Kurbanlık?
Kurbanlık etli mal.
Evet.
Durum böyle ikram da edeceğiz tabi.
Tabii ki pazarlık fayda var.
Tabi tabi.
Hocam da bu arada bu seferki yular kalın yularlardan satıyor.
Hocam da yular satıyor. Yularları güzel hocamın. Evet.
Hocam
alan biliyor abi. Alan almayan da kıymetini bilmiyor.
olsun hocam. Olur inşallah. Niye olmasın? Tamam.
Durumlar böyle.
Bereketli olsun kardeşim. Hayır pazar ola.
İşin rast gelsin. Görüşürüz.
Görüşürüz. Pazarlık devam ediyor. 85 lira. Pazarlık devam ediyor. Evet. 125 TL. Baştakinek 115 TL. Üçü 335 TL dendi zannedersem. Pazarlık devam ediyor. Tanesi 325. İki tanesi ortaki. Bir baştaki 115 TL. Pazarlık devam ediyor. Evet. Pazarlık devam ediyor. Da pazarlık da devam ediyor. Ana bunlara ne kadar diyor? 100 çiftine. Bereketli olsun. Evet. 180 TL. Simental. Otoban. Çiftine 180 TL. Bereketli olsun. Ahmet emmi. Bunlara ne istiyorsun şimdi, bir video çekiyorum da.
Bunlara mı abi?
Evet.
68 lira kardeşim.
68 lira. Az önce denilen fiyat 68 TL. Ahmet emmimin istediği fiyat.
Güneyli Ahmet Şahin'di.
Güneyli Ahmet Şahin, evet. İstenilen fiyat o. Şarkısı hayvan pazarındaki yoğunluk her zaman olduğu gibi devam ediyor. Erkek danalar.
Satayım sana.
Evet.
Telefonda.
Şu anda istenilen fiyat 67'şer TL.
Senin canını yerim ya. Adamın kralısın.